Merhaba Kurban Halkası takipçileri. Yeni bir üründen şu anda karşınızdayız. Ürünümüz dilli suluk. Dilli suluklar tamamen döküm. Tamamen döküm olan bir üründür. Üründe bağlantı olaraktan iki tane şey var. Ürün var. Kelepçe. Bu kelepçeleri bu alttan ve üstten bu şekilde bağlıyorsunuz. Şöyle bağlıyorsunuz. Biz size her ürün için kelepçe, samun ve kör topa veriyoruz. Şimdi bu ürünlerin en güzel tarafı şu. Tesisat eğer üstten geliyorsa buradan delik var. Şurada gördüğünüz gibi buradan delik var. Üstten geliyorsa tesisat, bir de altta delik var. Altta delik var. Tesisat eğer üstten geliyorsa kör tapayı alttaki deliğe, tesisat alttan geliyorsa kör tapayı da üstteki deliğe takıyorsunuz. Ve uzun yıllar, çünkü dökümden olduğu için kolay kolay hiçbir şey olmaz. Hayvanlar dili ve sibobu çok sağlamdır. Kolay kolay yani öyle kısa sürelerde kesinlikle arıza yapmaz. Uzun yıllar size bu konuda hizmet eder. Şimdi şeyin çapı da, suluğun çapı da büyük. Küçük hayvanlara ve büyük, mesela işte ağzı büyük olan, mesela yerli ırkların ağzı küçük olur. Dışarıdan gelen ırkların, yabancı ırkların ağızları daha büyüktür. Ağzı büyük olduğu için şuraya yani çok rahatlıkla sığar. Küçük hayvanda, ağzı küçük olan hayvanlarda, ağzı büyük olan hayvanlarda buradan çok rahat bir şekilde suyunu içebilirler. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Kurbanhalkasi.com internet sitemizden bunlardan istediğiniz kadar sipariş verebilirsiniz. 3-4 gün içerisinde kargoya verip size göndeririz. Tüm ekipmanlarıyla beraber. Başka isteğiniz olursa yine onları da bize bildirirsiniz. Kurbanhalkasi.com iyi günlerde kullanmanızı diler.